Beni elden etme, ayaktan etme. Ya Rabbi, ayaklarım varken, ellerim varken, dilim varken, selavatımı getirirken emanetimi al. Çünkü benim bakacak kimsem yok. Kapıyı açacak kimsem yok. Ya Rabbi, senden başka hiç kimsem yok. Ama benim bir kızım ola, bir oğlum olaydı. Ne kadar kötü olsaydı gelir benim bana bir yemek yapardı. Beni zalıma muhtaç etmeyesin. Zalimin ekmeğini boğazıma koymayasın. Zalimin kapısına.